Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün size Peugeot üç yüz yedi M A P sensörü nasıl değişir onu anlatacağım. Aracımız bir altı benzin L P G'ye sahip bir araç. Rolantide dalgalanmalar oluyordu. Ee, bunu engellemek adına ben M A P sensörünü zaten zaman zaman temizliyordum. Şimdi değiştirmeye niyetlendim. M A P sensörü tam olarak burada. Burada bir tane soket kablosu var. Burada da sekizlik cıvatası var. Bunları sökeceğiz. Söktükten sonra da, e, çıkan parçayı göstereceğim. Yerine nasıl montaj yapacaksınız onu göstereceğim ve tarif edeceğim. Hadi o zaman sökümüne başlayalım. Soketi çıkartmakla işe başlayacağız. Burada gördüğünüz gibi. Şurada elimizle çektiğimiz zaman zaten hemen geliyor. Kablosunu ayırdık. Soket girişi dört pinli. Kendisi de dört pinli. sekizlik lokma anahtarımızı da alıyoruz. Hemen şuradan sensörümüzü çıkardık. M A P sensörümüz biraz tabii ki de eskimiş. Buradan ne kadar yağlandığını ve contalarının ne kadar eskidiğini gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bunu çıkarttığımız yere ufak bir temizlik yapacağız. Daha sonra da yeni aldığımız parçayı kıyaslayacağız ve yerine monte edeceğiz. M A P sensörümüzün çıktığı delik burası. Şurada biraz zoom yaparsam içinin ne kadar yağ olduğunu görebilir misiniz bilmiyorum ama buraya ufak bir ufak çaplı bir temizleme yapacağım. Ondan sonra yeni M A P sensörümü içine takacağım. Eski M A P sensörümüzün olduğu yeri şu an an itibariyle temizledik. Şimdi yeni parçamızı açalım. Bakalım ikisi birbiriyle uyumlu mu? Hemen görelim. Sağ taraftaki eski parça, sol taraftaki yeni parça. İkisi dört pinli. Evet, uçlarına da kontrol ediyoruz. Bakın eski olanı görebiliyor musunuz? İçi nasıl yağ tutmuş ve nasıl defa deformasyona uğramış. Şimdi hadi gelin yeni parçayı yerine takalım. Parçayı yerine oturtturduk. Şimdi cıvatasını elimizle oturtturalım ki ilk etapta sıkıntı yaşamayalım. Çünkü dar bir alanda çalışacağız. Parçamızın montajı bitti. Hepsini yerine oturtturduk. Şimdi sadece tek olarak test aşamamız kaldı. Ama ben tabi ekstradan şuraya bir kağıt bantla bant atayım. Daha fazla parçaların, e, ucu kırılmasın. Buradaki kabloların ucu kırılmasın. Şimdi montajımızı tamamladık. Biraz sonra arabamı test edeceğim ve çalıştıracağım. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar.
M A P sensörümüzü değiştirdik. Şu an herhangi bir sıkıntı araçta gözükmüyor. Rölanti de olması gereken seviyeye birazdan inecektir. Genelde benle on ile dokuz arasında düşüyor. Birazdan yavaş yavaş inecek o aşağıya. Araç L P G'ye de geçti. Enjektörlerim biraz sesli çalışıyor. Onların bakımını yaptırmam gerekiyor. M A P sensörü değişimi çok kolay, çok basit. Aracınıza uygun referansı bulduktan sonra çok rahat bir şekilde kendinize monte edebilirsiniz. Dışarıda fahiş fiyatlar çekenlere inat, mümkün mertebe elinizden geldiğince kendinizin değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.